Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız tekrar. Minecraft'ta bu sefer yine bilmedikleri serisinden bir video. Minecraft'ın eğitim sürümü arkadaşlar. Eğitim sürümüne gireceğiz. Ve eğitim sürümünde neler varmış bakacağız. Şöyle düz dünya. Düz dünya olmasın yani. Bonus sandığı, koordinatlar. İyidir. Ben de envanteri aç. Bir de bakın Education Edition diyor ya, eğitim sürümü bu. Bunu aktif ediyoruz ve bunu aktif ettiğimiz zaman Minecraft'ın eğitim sürümü oluyor. Eğitimli Minecraft oluyor yani. Okullarda kullanıyor. Bizim okulda da kullanılıyor hatta. Bizim okulda bir siteden giriliyor sadece. Hı hı. Oğlum yine boktan bir yerde doğdum ya. Bu ne oğlum? Saçma sapan yine boktan bir yer. Şu karlı yerleri öyle sevmiyorum ki. Seed'i değiştir. Ya neyse boş verin ya. Bunun yavrusu var. Bana saldırır yani. Tamam neyse biz uğraşmayalım bunlarla. Yine donacak zaten. <clears throat> Gelen şeylerden bir tanesi kimya ekipmanları arkadaşlar. Kimya ekipmanları. Bu element oluşturuyor arkadaşlar. Bu bileşik oluşturucu. Bu laboratuvar tezgahında böyle bir şeyler birleştirerek bu bir şeyleri oluşturabiliyorsunuz, şeyleri, atomları birleştirerek. Burada da en önemli bizim şeyimiz var. Malzeme indirgeyici. Aynen. Buraya bir tane eşya koyuyorsunuz. İçindeki atomları tespit ediyor. Bilim yani bildiğiniz. Şimdi bu arada dışarıda konser var yine. Az önce ezan okundu. Öğle ezanı mı ne? Bir kadın uyardı. Duydum ben de sesini, böyle bağırdı. Yapmayın lan, ezan okunuyor ayıp falan dedi. Sonra konser bir anda durdu böyle. Burada bilinmeyen bir element var. Burada böyle elementler var arkadaşlar. Hidrojen bilmem ne böyle oksijen, oksijen, karbondioksit böyle elementler var. Bir sürü element var.
Burada tam tamına galiba burada 118 tane element var arkadaşlar. Yo, bir dakika. 118 mi? Evet, 118 abi. Tamam. Bu elementleri siz bakarsınız. Malzeme indirgeyici şu şekilde çalışıyor. Ben şimdi bir cevher alacağım arkadaşlar. Cevherin mesela atıyorum demir cevheri aldım. Bunun Allah. Bunun içine demir cevherini koydum. İçindeki elementler oksijen varmış. Ben de öğreniyorum. Silisyum varmış, demir varmış. Evet, demir var. Silisyum var. Siz de öğrenin bu arada. Oksijen var. Demir şeyinde. 24 oksijen, 64 tane demir, 12 silisyum, 24 oksijen varmış arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk birlikte. Siz bilmiyorsanız iyi ki bu videoyu izliyorsunuz. Çünkü en azından bir öğretici bir şeyler olur sizin için. Minecraft'ın eğitim sürümü de bu şekilde çalışıyor. Başka cevherler alalım bakalım. Derin kayrak demir alalım şimdi. Derin kayrak demir. Derin kayrak demirde daha farklı bir şey varsa. Ha, derin kayrak koyamıyormuşuz. Tamam. Derin kayrak koyamıyoruz arkadaşlar. O zaman bütün şuradaki bir dakika şunları bırakalım. Silisyum, milisyum bırak bırak bırak. Tamam. Şimdi zümrüt falan filan böyle al. Tamam. Bir tane zümrüt cevherinin içinde ne varmış bakalım. Evet, silisyum var, oksijen var, berilyum var, alüminyum var. 15 alüminyum, 25 berilyum, 20 silisyum ve 40 oksijen. Böyle böyle öğrenebilirsiniz elementleri. Yani siz de bunu bence açın. Çok güzel bir içerik yani. Ha, bakır da koyamıyorum. Bakır niye koyamıyorum? Neyse. O zaman şöyle kömür koyalım. Kömürün içinde bildiğiniz gibi yani kömürden çıkan ne olabilir sizce? Dünyamızı kirleten azot. Azot çıkıyor kömür. Hani kömür yakıyoruz ya. Eski çağlarda kömür yakıyorduk ya hani arkadaşlar. Şeylerde fırınlarda kömür kullanılıyordu. Ya üf, konuşamadım ya. Kömür kullanılıyordu ya fırınlarda. İşte o havayı kirletiyordu. Havayı kirleten element de ne? Azot tabii ki. O yüzden azot bir azot, 43 oksijen.
Karbon da var. Karbon. Doğru çünkü karbon neyse siz neyse ben anlatacağım. Karbon neden var söyleyeyim mi? Tamamen matematiksel. Karbon şunun için var. Karbonu mesela hani kömürler yer altındaki basınç ve sıcaklıkta elmasa dönüşüyorlar kömürler ve karbon onları elmasa dönüştürüyor. O yüzden içinde karbon olması çok normal. Hidrojen de varmış ki hidrojen bence mantıklı. Yani bunu bilinmeyen bileşen ne arkadaşlar? 38 bilinmeyen bileşen varmış. Çünkü zaten gerçekte redstone diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden bilinmeyen bileşen diye bir şey var herhalde. Arkadaşlar bunlar niye 31? Niye yani? <laughs> Gerçekten 31 yapmak zorunda mıydınız yani? Neyse bilinmeyen bileşenden 38 tane, 31 tane uranyum, 31 tane de karbon varmış. Neyse ben daha gülmeden çıkalım. Lapis. Oo, bayağı bir şey var. Evet, sodyum, kükürt. Aa, kükürt. Bu arada kükürt havamızı kirletiyor arkadaşlar. Kükürt dumanı. Hani volkanlardan çıkıyor ya kükürt dumanı. O kükürt mesela. Lapislerden geliyormuş kükürt yani. Alüminyum varmış, oksijen varmış, silisyum varmış. En fazla olan bu arada oksijen ve oksijen bayağı varmış ha. Yaşanılacak kadar yok ama yine de. Yani lapisin içine, taşın içine sıkıştırsanız kendiniz yaşayamazsınız yani. En azından bu kadar da oksijen varmış. Elması koyalım bakalım. Elmas. O oksijen var, silisyum var, karbon var. Karbon olması dediğim gibi kömürde de karbon var olduğu için. O oksijen, silisyum, altın. Bu arada demir cevheri yine neredeyse aynı gibi. Netherite koyalım bakalım. Netherite ya da kuvars koyalım bir de. Bakalım bunlar ne verecek? Allah koyamadım. Abi netherite koyamıyoruz. Kuvars. Oksijen. Ama çok az oksijen var. Aa, bir dakika, ikisi de oksijen. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi çok az oksijen var dedik de bayağı varmış. Silisyum varmış biraz daha. Tamam böyle yani.
Böyle şeyler işte, ben şunlara bakalım şimdi. Mesela Redstone anlamadım ben bunu. Bileşik oluşturucu. Element oluşturucu. Ben bunları bilmiyorum arkadaşlar ya. Siz denersiniz. Şurada bir köy var bu arada. Neyse. O zaman şöyle elmas. Elmaslar yüzeyde çıkar. Arkadaşlar kesinlikle. Elmaslar yüzeyde çıkıyor. Arkadaşlar köye gidiyorum şimdi. Köye gidip onlara zümrüt vereceğim. Trolleyeceğim onları ama bir yandan da güzel olacak. Sessiz olun arkadaşlar. Evet. <laughs> Bunu yapacaktım. <laughs> Çok iyi. Kır kapıları. Kapıları kırıp şey koyuyorum. Zümrüt. Tarlanızı da zümrüt yapacağım lan. Tarlanızın etrafını kapatayım mı tarlanın? Tarlanın etrafını kapatayım görünmesin hiç. Yine konser devam ediyor. Konser. Aha geliyor, köylü geliyor. Köylü geliyor. Kapat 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 kapat. Görünmesinler, görünmesinler. Tamam. Bir daha görünmezler. Evet. Aa, görülüyorlar. Görülüyorlar. Koy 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 koy. Tamam. Koy. Tamam, görünmezler şimdi. Arkadaşlar biz neden köyü patlatmıyoruz? Havaya uçuralım köyü. Bir dakika. TNT aynen. TNT. Aa, tavşanı yedi. Tavşanı yedi. Kedi tavşanı yedi az önce. Yazık be. Neyse, doğanın dengesi arkadaşlar. Böyle bir şey. Her olumsuz şeyi alacağım arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Evleri patlatacağım. Ben caniyim. Bir de 13 müziği çalsın şöyle. 13. 13 aynen.
Evet, 13. 13 müziğini de çalacağım. Burada çalsın o. Evet. Evet, çalıyor şu an 13. Şimdi ne yapacağız? Patlatacağız şuraları. Gizlice giriyorum. Lav da alayım arkadaşlar. Lav. Arkada 13 çalıyor şu an. Çalıyor, duyuyorsunuz değil mi? Boş ver. Hazır mısınız? <laughs> Hazır mısınız? Allah! Kaç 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 kaç. Bay bay. Eve görüşürüz deyin. Bay Lav'la tanışın. Hayır, kutup ayısı. Çekil, çekil kedi, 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 çekil. Kedi, kedi git, git kedi. Kedi git. Aa, tamam. Bir şey olmadı o kadar. Şöyle. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Aa, kutup ayısına geldi. Neyse. Eriteceğim bu evi. Buzu karın üstüne yaktım. Karlar eriyor abi. Ya boş ver ya şunu. Lav koy, niye şey yapıyorsun? Batu. Niye yapıyorsun? Böyle yakıyorsun direkt. Aa! Müzik diski yanıyor bu arada. Müzik kutusu. Evin tam böyle ortasına. Ortasına da değil hatta. Yo, ortasına.
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. O kum. La kum. Burası demek ki plajmış arkadaşlar. Ne bakıyorsun? Evini yakacağım adam. Adam evini yakıyorum adamın. Bu bütün köye yapacağım bunu. Bir de bir dakika ya. Biz niye bir evi tamamen böyle eşyaları kırarak TNT ile doldurmuyoruz abi? Hemen yap. Hala bu arada 13 çalıyor arkada. Korkunç bir şekilde. Evet, bunu kırdığında... Aha, bir dakika bir dakika. Çok iyi bir şey yapacağım, bir dakika. Ya da boş verin ya. Yak gitsin. Oo, geliyor. Geliyor. Patlama. Abi sen öleceksin. Oha, ölmedi lan. Helal ya. Ah lan. Fizik. Köylü yandı. Köylü. Evin tahta yerlerini yakıyorum. Tamam. Kaç. Siz YouTube'dan falan bakarsınız, ben yani bilmiyorum şeylere, o element oluşturucu bilmem ne bir şeylere. Siz internetten bakarsanız yani ben sadece size onu diğeri şeyini gösterdim. Eğitim şeyi böyleydi yani. Tamam, son bir kez şöyle lav. Bitti, tamam. Oraya değil be, yayılacak lav. Heh, şöyle. Bütün yakındaki bütün karlar eriyor abi.
Evet, altına. Bütün köylüleri öldürüyorum. Tam arkadaşlar, o zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada like atıp abone olmazsanız sizin Minecraft'taki evinizi de böyle bak şu eve yaptığım gibi. Bak bu ev nerede? Aynen burada. Bak bu benim abone olmayanların evi. Tamam. Örnek. Abone olmayanların evi bunlar. Abone olmayanlar tek burada kalıyor. Aha. Böyle ölürsünüz işte. 13. müziği de çalarım, korkarsınız böyle. Çalsın arka planda. Bu başka bir abone olmayanların evi. Koy koy koy. Tamam. O yüzden hemen abone olun. Hemen like atıp abone ol. Hemen. Hemen abone ol. Seni bu TNT ve çakmak taşı ve çelikle yakarım. Tamam mı? Lavın içine koyarım seni. Lavın içine. Hemen abone ol. Hemen. Bas o like ve abone düğmesine. Tamam. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.